Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlerle abi Minecraft'ta nasıl mod indirilir onu göstereceğim. Buradan arkadaşlar Addons'a tıklıyoruz ve abi Transforming Mode yazıyoruz abi. Ben de birazcık sıkıntılı oluyor. Ben açıldığında göstereyim. Evet arkadaşlar, bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şuradaki zombi modunu indiriyorsunuz. Bu zombi modu abi gerçek. Cidden sadece zombi görünümümüz olmuyor. Hatta ben gireyim Minecraft'a. Evet arkadaşlar, ben girdim şimdi. Şuradan kaynak, ben şunu devre dışı bir bırakayım. Başka bir mod indirmiştim de. Buradan nerede? Burada olmalı. Evet. Bunu arkadaşlar etkinleştiriyoruz ve giriyoruz. Ben burada aslında bu map'te aslında ben mod deniyorum. O yüzden çok şöyle şuradan çıkalım bir. Şöyle ilk önce ben şuradan kaskımızı da alalım. Zombilerimizi alalım. Hiçbir düşman yani canavarlar size saldırmıyor. Köylü de alalım. Köylüleri zombiye çevrilebiliyorsunuz. Şimdi ben yanıyorum. Çünkü kaskımı takmadım. Dur, hayatta kalma yapamadım. Bakın abi yanıyorum. Kaskı taktığımda şimdi sönecek. Şimdi söndü. Bir de canlı hayvanların üstüne binebiliyorsunuz. Domuzcuk. Domuzcuk. Domuzcu da olmadı, bir saniye. Oluyordu ya. Tavuk da oluyordu, evet. Tavuğu deneyelim. Neden olmadı ya? Neyse. Şöyle ben zombi yapabiliyorum. Bunu öldürmemiz gerekiyor. Bakın zombi oldu. Şimdi ona vurdum diye saldırıyor. Bakın abi. Selam zombi kaldı. Beni görüyor musun zombi? Zombi. Sonra Yemekten. Şu anda Creeper hiçbir şey yapmıyor ama vurduğunuzda saldırıyor tabii. Bu ötekilerinde de geçerli. Neden saldırmıyorsun? Zombilerin üstüne binebiliyorsunuz. Bakın. Böyle. Şunun da üstüne biniyor. Kanka şu an nedense binemiyorum bazılarına. Aslında biniliyor. Neden böyle oldu ya? What? Bakın binilebiliyor ama kullanamıyorsunuz. Sadece üstüne binebiliyorsunuz. Kendisi nereye götürüyorsa artık. Böyle bir mod yani. İsterseniz siz yükleyebiliyorsunuz. Yani yükleyin abi. Bence güzel. Bu videoluk arkadaşlar bu kadardı. Öteki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.